Ya bu videoymuş.
Tamam, onu ayarlarsın.
Hayır.
But if you stand for nothing, you'll fall for it all. We got all we need, got nothing more. Never fully dressed without a smile.
Bu bir Ramazan vlogu. Başlıyoruz.
Ya bu pişti mi?
Serhat sigara böreği kaynatıyor.
Sigara böyle kaynatılmaz.
Pişmiş bunlar, tamam. Tabak.
Aşkım hadi bak, şey gidecek.
Tamam hadi. Bu yenmez değil mi?
Ben yok.
Şeyi alacağım. Muz da şey olmuş. Selam, hayırlı sabahlar. Erzurum'a gidiyoruz. Şoförümüz öncelikle Serhat. Erzurum'a niye gidiyoruz? Arabanın bakımını yaptırmaya. Aa, İngilizce konuşacaktın değil mi?
Ben güzel çıkmıyorsam çekme.
<laughs> Karanlık mı? Okey, Serhat'ın aklına şöyle bir fikir geldi. Vloglarda tamamen ben İngilizce konuşacağım. O Türkçe cevap verecek. Birbirimize İngilizce, Türkçe cevap muhabbet edeceğiz. We had an idea. So I'm gonna speak only in English. And Serhat is going to speak always in Turkish. He must... Did you understand it?
Evet.
Okay, what did I say?
Alo.
<laughs> No, you have to translate what I said to you.
Merhaba, günaydın.
Oh, is it dangerous? Oh shit. Serhat, is this dangerous? If I put it here?
Ne alakası var? Gayet de güzel kullanıyorum.
Okay. No. <laughs> I, I told about this, not you.
Evet. Ee, adam bize...
Okay? Do you think we are zoomed? Both, both of us? What? It, it was your idea to do a video like this.
Tamam.
Okay, why are you saying why? Önce soruları öğrenmen lazım. Sorduğum soruları cevaplayabilmen için. Why, neden? How, nasıl?
Kim? Aha.
When, ne zaman? Where, nerede?
Ben de zaman. Ben de.
Bella, ciao, bella, ciao, bella. Ciao. Arabanın çıkmasını bekliyoruz. İftara kaç saat kaldı?
Dört. Tam dört saat var.
Gayet iyi. Ben midem bulanır falan diyordum uzun yol diye ama gayet iyi, çok şükür. Şu an iyi gidiyor. İftarda da cağ kebabı yiyeceğiz.
Önce o yan taraf.
İftarı... Bura nereydi? Muammer Usta. Muammer Usta'da iftar açacağız.
Hı.
Öyle. Yoruldum. Gözlerim kızardı. Ve dudaklarım çatladı.
Bugün ben iyi, iyi yerim. Ondan sonra da iyi bir sigara içerim. Ondan sonra da üstüne çay, üstüne tatlı, üstüne bilmem ne. Dedim ya, bunların hiçbirini yapamayacağım zaten. Hadi say.
Bir, iki, Tamam aldım. Nasıl bir hırs bu ya?
Öyle. Oğlum bu oğlan nereye gidiyor? Evet.
Evet, e, Erzurum'u gezdik, yedik, iftar yaptık, bowling oynadık. Gayet dolu dolu geçirdik. Şimdi arkadaşımın evine gidiyoruz. Oh. Evet, dün gittik, bugün dönüyoruz. Aynı kıyafetlerimle dönüyorum.
Ne kadar önemli.
Dağını gösterdikten sonra şunu anlatmak istiyorum. Ben şimdi e, uygulama ödevi olarak onuncu on birinci sınıflara uygulama e, video ödevi verdim. İşte videoları <laughs> izliyorum. Biri de böyle slide gösterisi gibi bir şey yapmış. Bir grup. Slide gösterisinde I- Iğdır'ı tanıtıyorlar. İşte Iğdır'ın her şeyini tanıtmışlar. Sonra da Ağrı Dağı'nın fotoğrafı var ve orada şey yazıyor. Pain, Mo- Pain Mountain.
Mount.
Pain Mountain yazıyordu. Ben dedim Pain, Pain Mountain ne ya?
Acı Dağı.
Hani önce anlama, anlayamadım. Sonra anladıktan sonra şunu anladım ki <laughs> Ağrı Dağı, yani Ağrı. Hani büyük bir ihtimal Google Translate'e yazmışlar. Acı Dağı gibi bir şey olmuş. Yarım saat falan buna gülmüştüm. Şu an hiç komik olmadı ama.
I ate your mama.
Yes!
I ate your mama.